Merhaba arkadaşlar, şimdi biz Kuğulu Park'a geldik.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Biz Defne ile soğuk demedik, kış demedik, kar demedik. Şimdi Kuğulu Park'a kuğuları beslemeye gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım. Ama hava ayaz mı ayaz. Çok soğuk. Ama soğukta bile güzel burası ya. Değil mi Defne? Defne kuğularını bayağıdır görmüyordu. Bir görsün bakalım arkadaşlar. Bir gidelim görelim.
Evet, daha yeni Konya'ya geldim.
Evet. Şu köpüşe bak Defne, ne kadar büyük. Nasıl gidiyor? Ne kadar uzun boylu, gördün mü?
Maşallah.
Maşallah, evet. <laughs> Seni yerim ben. Vallahi senden bile büyük. At gibi binsen üstüne gezdirir seni ha. Evet.
Maşallah.
Evet, maşallah köpeğe. Anneciğim çok soğuk ya. Emin misin ya beni bu havada çıkarttın? Hiç gidesim yok.
Arkadaşlar yarın uçurtma günü vardı. Başka bir
Dün Fener alayı vardı. Bugün de
Fener ama bu tane Fener bu çakılmış.
Hani? Hani annem? Ay hayır, o değil. Temizlemişler bence bütün fenerleri.
Bak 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 şuraya.
Evet, ağaçlara takılmış bir sürü fenerler vardı. Dün akşam fener alayı vardı. Bugün de şivlilik vardı. Defne bir sürü şivlilik topladı. Şimdi de kuğuları beslemeye geldik. Ya arkadaşlar, bu kuğular hiç üşümüyor mu ya?
Evet, izleyebilirsiniz.
Bu soğukta yüzüyorlar bunlar Defne. Şuraya bakın. Bu soğukta yüzüyorlar. İnanabiliyor musunuz? Biz donuyoruz.
Maşallah.
Evet Defneciğim, hemen beslemeye başlayalım bence onları. Şu an çok besleyen de yoktur. Soğuk diye gelip giden yoktur. Çok üşüyordur ve açlardır. Ne diyorsun? Gel bakalım.
Merhaba
Evet, gel sana yemek getirdik. Gel Defne.
İnşallah.
Şimdi şöyle parça ekmeklerimiz var. Gel bakalım. Aha, elimde verdim Defne.
Ben de bir verebilir miyim? Şunu tutar mısın anne?
<laughs> Defne kapıyorlar elimden. Al. Hadi. Hadi ver ver, bir sürü var. Hepsini verelim, parçalayalım önce. Aha, parmağımı da ısırdı. Anneciğim sen de benim gibi vermek ister misin?
Hayır.
Tamam, nasıl vermek istiyorsun? Al sen orada bak, o beyazlara da at bak, onlar da arıyor. Git at aşkım hadi. Onlar küçüklere de at annem, küçükler gelemiyor.
Aferin. Al bunları da götür anneciğim. Al bunları da götür. Küçükler buraya yaklaşamıyor. Büyüklerden korkuyor arkadaşlar. Götür anneciğim.
Allah.
Ver hadi. <laughs> At anneciğim. Defne ağızlarına göre parçalıyor bir de.
Al.
Ya nasıl mutlu oluyorsun sen aşkım? Bak önüne kadar geldiler. Arıyorlar. Oo, oo üstünde kaldı, gördün mü? Ya hadi gel biraz daha parçalayalım. Ya arkadaşlar çok acıkmışlar. Demek ki onların yemekleri yetmiyor.
Ben de
İnsanlar da hava soğuk diye gelmiyor. Yazın normalde bu kadar çok gelmiyorlar. Çünkü herkes verdiği için tok oluyorlar ama şimdi hepsi doluşuyor böyle.
anne.
Hadi bakalım.
Aa.
Dur onu bitirsin.
Bakalım bak.
Uzat. Uzat.
Ay
Bak. Gel. Bak. Bak. Elimden alıyor, gördün mü?
ya.
Siz de gelin ya.
Ya sana anne.
Gel. Bunun karnı doydu. Buna çok verdik galiba. Gel. Gel. Ay yerim ben seni.
Arkadaşlar bakın.
Gördün mü nasıl alıyor?
Anne Mia'nın mezarına gidebilir miyim?
Gideriz. Onların hepsini at, yesinler artık. Yavaş yavaş at. Eriyince kayboluyor suyun içinde. Yiyemiyorlar. Bak istersen uzatabilirsin benim gibi. İster misin?
İstemiyorum.
Peki al bakalım. Alın siz de küçükler. Al sen de. Sen oraya gitmişsin, al. Aha üstüne attım. Al bakalım. Alın bakalım. Hoppa.
Şöyle bir oturayım.
Oturma. Yere oturma annem. Çok soğuk aşkım. Evet. Bütün yemeklerimizi verdik. Afiyet olsun.
Anne Mia'nın mezarına gidebilir miyiz ilk başta?
Mia'nın mezarına gideceğiz ama onu orada unutma istersen. Bakın arkadaşlar nasıl yiyorlar. Şunlara bakın.
Ah.
Çantam yok bebeğim. Şunlara bakın. Minnoşum bitti. Ama Defne burada olduğu sürece siz aç kalmazsınız. Her gün gelip besliyor sizi, değil mi anneciğim?
Çünkü daha yeni geldim.
Söyle ben yarın da geleceğim de.
Ben yarın da geleceğim.
Yarın da mı geleceksin annem? Her gün besleyecek misin onları? Tamam, getiririz. Hadi gel şimdi biraz dolaşalım. Hadi görüşürüz, biz biraz dolaşacağız Defne ile.
Mia'nın mezarına gidelim.
Mia'nın mezarına. Mia'nın mezarına dönüşte gidelim. Önce şöyle gezelim. Dönüşte oradan geçeceğiz ya. Olur mu?
Parka gidelim.
Tamam. Parka bir gidelim ama hava soğuksa kayamayabilirsin. Bir gidelim sadece, tamam mı? Hadi bakalım.
Anne şöyle geçelim.
Ha, labirent mi yapalım gül bahçesinden?
Evet.
Evet, burası yazın güllerle dolu oluyordu arkadaşlar. Geçmiş videolarımızda var. Ama tabii şimdi hiçbir çiçek yetişmediği için bu mevsimde kar kış böyle temizlemişler. Ama çok güzel görünüyor. Şimdi yaza hazırlık. Böyle baharda çiçekler dikecekler buralara.
Çok
Geç bakalım, koş hadi.
Buradan değil.
Koş anneciğim. Nereden peki? Ha evet, labirentleri takip edebilirsin artık, hadi. Defne şu labirentleri takip etmeyi çok seviyor, labirent yolu. Ama tabii güller ve çiçekler varken geçemiyorduk ama şimdi tertemiz, geçebilirsin labirentlerden.
İyi ki de yapmışlar. İyi ki de yapmışlar. Ayılar da yok.
Evet.
Oh mis.
Arılar da yok, doğru, mis. Buz gibi havada arının ne işi var?
Nasıl gidiyor anne?
Hangi yolu tercih ediyorsan devam et. Bakın bu gül ağaçlarını böyle budamışlar, kesmişler. Hepsi duruyor. Baharda hepsi uyanacak bunların ve büyüyecekler.
Evet.
Renkli renkli gül olacaklar.
Bilmiyorum, kendileri kesmiş.
Aşkım kış geldi ya, kar yağıyor ya, bunlar ölür zaten kesmeselerdi. O yüzden böyle temizlemişler. Bahar geldiğinde hepsi geri filizlenecek bunların.
Düşmemem lazım. Labirentten düşmemem.
Labirentten düşen kaybeder. Burası Konya Kültür Park arkadaşlar, Zafer'de. Çok güzel bir park. Yani bayağı hoş bir park. Tam böyle yürüme alanları, spor yapma alanları.
Zafer değil, Kuğulu Park.
Evet, Defne Kuğulu Park diyor. Böyle çocuk parkı, böyle gül bahçesi, gezebileceğiniz mis gibi kokulu çiçeklerin içinde gezebileceğiniz bir yer olarak yapılmış ve gerçekten çok hoş bir park. Tam da böyle çarşıda tam merkezi bir konumda.
Çünkü yürüme labirenti de yap. Düşen kaybeder.
Evet. Tamam, hadi düşen kaybeder. <laughs> Yazın biz burada kaplumbağa bulmuştuk, hatırlıyor musun Defne? Şu taşı görünce kaplumbağa aklıma geldi.
Biliyorum onu izledim.
Evet. Çıkışa doğru gidiyorsun, evet. Hadi bakalım.
Nasıl oyunu?
Evet, parka geçmiyor muyuz, çocuk parkına? Ay, ay ellerim üşüdü, ay.
<laughs>
Tramvay geliyor. Bu yolun da güzelliği arkadaşlar. Şuraya baksanıza ya, ne kadar güzel.
Burada kaplumbağa bulmuşlar.
Evet.
Orada
Biraz da çocuk parkına gidelim. Hiç kimse yok. Buz gibidir ama oynayabilirse oynar Defne birazcık. Sonra da Mia'nın mezarını ziyaret edip döneriz.
Kimse yok.
Kimse yok, park soğuk çünkü. Böyle eski taşlar var. Ne var burada bilmiyorum arkadaşlar, böyle mezar taşı gibi. Dikili taşlar var. Tarihi kalıntılar.
Arkadaşlar burada Mia'nın mezarı var.
Hayır. Mia'nın mezarı burada değil.
Evet, başka bir yerde.
Evet, başka bir yerde. Burada Rapunzel'in kulesi var. <laughs> Defne'yi küçükken ben kandırıyordum. Burası Rapunzel'in kulesi diye.
Ne ama?
Değil tabii, kule değil burası, külliye.
Anne ama hala de.
Tamam, Rapunzel'in kulesi bizim için burası. Hala derim, tamam. Hadi bakalım. Kayacak mısın? Annem çok soğuk olabilir ama bir kere kay gidelim.
Hayır.
Haydi.
Hayır.
Çok soğuk aşkım. O yüzden kimse yok. Parkta kimse yok diye seviniyor mu? Buz gibi hava. Tabii ki kimse gelmez bu havada bu parka.
Evet, daha oynayacağım.
Haydi. Ayağa kalkman lazım. Tutunup kalk. Ha öyle öyle, evet. Çizmelerinle çıkacaksın. Haydi, aferin.
Burası kolay.
Evet, hadi kay bakalım nereden kayacaksan. Öbüründen kay, çıktığından kayma. <laughs> Kızım, güzel kay. Sen hiç normal kaymaz mısın?
Hayır.
Düşersin ama dikkat et. Ay ay ay.
Zaten yavaş gidiyor anne.
Evet, kaymıyor ki.
Baştan nasıl buradan iniyorum?
Hadi sonra çık, bir de büyükten kay gidelim. Çok üşüdüm.
Hayır.
Evet aşkım, hadi bebeğim.
Eğleneceğim, oynayacağım. Başka kayacaklardan kayacağım. İstediğim kayacaklardan.
Tamam, bu ıslak ama bundan kayma bebeğim. Kırmızıya bakalım ıslak mı? Ha, bu ıslak değil, bundan kayabilirsin. Bakayım, boru da ıslak olabilir, ondan da kayma. Yok, bu ıslak değilmiş. Kırmızıya mı gidiyorsun? Hadi kırmızıdan kay o zaman bebeğim.
Sen oradan mı kayacağım zannettin?
Evet. Boru kaydıraktan kayacaksın zannet. Bak yine bak bak bak, ters geliyor, bak bak. Bak hiç normal kaymıyor arkadaşlar, bakın bakın. <laughs> Kalk. Bu havada beni parka getirdin, bir de yaramazlık yapıyorsun Defne. Kırmızıya gidiyor yine. Hadi kay kay kay. Düzgün gel. Bak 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 bak. Bak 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 nasıl geliyor. <laughs> Seni yerim ben. Hadi annem kıpkırmızı oldun aşkım. Mia'nın mezarına da gidelim gidelim artık annem. Hadi bebeğim benim. Hadi annem bak. Arkadaşlar bakın kıpkırmızı oldu. Bakayım sana bir. Üşüdüm bebişkom hadi.
Yok. Lütfen birazcık.
Tamam hadi son. Son bir kere daha çık hadi bebeğim. Koş. Vallahi dondum arkadaşlar. İliklerime kadar dondum. Öyle böyle ayaz yok. Çok soğuk. Kay. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ah, ters geliyorsun. Resmen ters geldin. <laughs> Her yerin göbüşün açıldı. Göbüşün mü soğukta? Kalk. Hadi aşkım. Söz ver. Tamam sana inanıyorum. Hadi bakalım. Söz verdi. Bu son arkadaşlar. Söz dedi çünkü ben ona inanıyorum. Hadi bakalım. Geliyor. Aa, ters geliyor. Vallahi ters geldi. <laughs> Kızım ya. Seni cadı.
Çok korktum.
Cadı. Ben korktum ters gelip düşeceksin diye. Gidiyor muyuz?
Mia'nın mezarına.
Aferin, sözünü tuttuğun için teşekkür ederim. Hadi. Oldu Defneciğim.
Kemiklerime kadar doldum.
Oynarken öyle demiyordum parkta. Şimdi kemiklerime kadar dondum anne hadi diyor. Biraz önce parkta hiç öyle demiyordu. Biraz daha anne, biraz daha anne diyordu. Mia'nın mezarına gidiyoruz.
Çok korkuyorum.
Çık bakalım.
O yüzden ben...
Hadi sen bulucu, sen biliyorsun, sen bulursun artık. Mia tam bunun altında. Tam buraya gömmüştük.
Hayır.
Buraya bak, buraya. Evet. Hadi merhabalaş ve Mia ile konuş, gidelim. Dua et gidelim. Aa, kediye bak, ağaca tırmanıyor. Şuna bakın arkadaşlar. Köpeklerden kaçıyor yavrum ya. Oyun oynuyor onlar da, koşturuyor. Kedi de köpeklerden şuraya kaçtı arkadaşlar. Hadi Defne, Mia'yı da gör gidelim. Gerçekten dondum, parmaklarım tutmuyor artık.
Merhaba Mia. Sana küçük bir çiçek kaktüs getirdim.
Tamam mıyız?
Güle güle.
Mia'cığım seni çok seviyoruz. Defne seni hiç unutmuyor. Hep senden bahsediyor. Biz seni çok seviyoruz. Umarım olduğun yerde çok mutlusundur. Hadi gidelim. Peki bebeğin? Peki bebeğin? Diyorsun Defneciğim.
Şu kediyi sahiplenmek istiyorum.
Ya o kediyi oradan ağaçtan alalım diyor arkadaşlar. Bakın şurada. Onu biz sahiplenelim diyor. Köpeklerden kaçtı ya. Anneciğim o köpeklerden oraya kaçtı ama o köpekler ona hiçbir şey yapmıyorlar, biliyor musun? Onlar aslında evet köpekler kendi aralarında oyun oynuyor ama kedi onlardan korktuğu için ağaca tırmandı sadece.
Sadece oyun mu oynuyor?
Al bir tanesi de bizi takip ediyor.
Peki sadece buraya mı geliyor?
Bak. Bak zararsız, gördün mü? Onlar da orada yatıyor. Bakın arkadaşlar oraya gittiler, oyun oynadılar. Kendi aralarında biraz tabii havlaştılar, dalaştılar böyle. Defne de korktu, kedi de. Bak parkın köpeği, bak kendini sevdiriyor, gördün mü? Hiçbir şey yapmıyorlar. Ya.
Bu kuğu burada ne yapıyor Defne sence?
Dinleniyor, oturuyor.
Senin ne işin var orada?
Fotoğraf çekelim mi?
Çekelim. Oraya çıkmış, oradan etrafı izliyor o kuğu da, gördün mü?
Evet.
Sudan acaba bir şey söyleyeceğim. Suda üşümüş olabilir. Baksana Defne. Ayaklarını yukarı koymuş, suyun içine girmiyor.
Evin burada.
Evet doğru söylüyor Defne. Evine git. Evin şurası. Niye evine gitmiyor acaba?
Çok yakın. Bak şöyle şöyle şöyle.
Şimdi ağaç var arkadaşlar, bakın.
Ağaç var ve bir tane küçük ev daha var.
Evet.
Evet.
Ay bu da Beşiktaşlı galiba.
Evet.
<laughs> Kaykay gösterisi yapıyor abi, gördün mü?
Kaldırdı.
Evet anneciğim, nasıl yapıyor ya?
Onu derim ben de sana.
Evet. Hadi gidelim anneciğim. Arkadaşlar biz çok üşüdük ve artık evimize gidiyoruz. Defne de bu güzel videoya güzel bir veda etsin.
Bye bye arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. <laughs>